Nasıl duruyor mu? İyi duruyor mu?
Ölü gibi duruyorsun abi.
Ölü gibi. Ay, merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosundan herkese merhaba. Bayağı oldu. Bayağı bu mekanlardan uzak kaldık. 2 haftadır, 3 haftadır çekim yapamıyorduk bazı sebeplerden dolayı. Sebepleri de birazdan göstereceğim zaten. Ay, Allah'tan elimizde stok videolarımız vardı. Hepsini paylaştık. Biraz açıkçası bu YouTube'da falan süreklilik diyorlar da harbi süreklilik yani. Çekmeye çekmeye 2-3 haftadır çekmiyor. Biraz soğuduk yani. Hani acaba ne konuşsak ne yapsak derdine düştük. İlk çekimlerdeki gibi. Bakalım ya yavaş yavaş gider. Zaten aga bizde kasıntı masıntı bir şey yok biliyorsun Eren. Biz de normal yine geldik kahve içerken Eren aç da dedik bu haftaki videoyu çekelim. Başlayalım. Onun haricinde 2-3 haftanın bir özetini geçelim mi hızlı bir şekilde?
Geçelim abi geçelim.
Agalar biz buradan gittik tabii. Bayram herkes memlekete. Bayramda hani işimiz var diyorduk ya, ya da şeyimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Yakınlaştır Eren'im.
Şöyle zoomlayacağım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bekle, odaklamam lazım ona abi. Allah.
Hayırlı uğurlu olsun. Akın WhatsApp grubundan atıldı usta.
<laughs> Bekarlar agalar grubundan atıldı.
Bekarlar Agalar grubundan atıldı. Müebbet hapis cezası <laughs> gözüküldü. Hayırlı uğurlu olsun. Nişanlandık. İnşallah darısı daha güzel şeylere.
Hı hı.
Onun haricinde Eren'im de sağ olsun nişanımıza geldi.
Ben bir çekim yapmak istedim ama benim yerime başkaları tutulmuş.
Nişanımıza aga tutulmadı, bir tane götten bir fotoğrafçı tutmuşlar.
Allah fotoğrafları alamadı da fotoğraf çekildik adam aldınız mı?
Aldık. Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bizim memlekette aga biliyorsun geldin gördün.
Hı hı.
Nevşehir küçük bir yer. Bayramda bir de fotoğrafçı bulamaz. Sıla çok iyi bir tane fotoğrafçı vardı, Allah var tamam. Adam da parayı bulunca ne oldu? Götü kalktı.
Hı.
Bayramda çalışmayacağım demiş. Sonra birine şey yaptı. Sağ olsun yardımcı olmaya çalıştı yine de. Birine gönderdi. O adam da bir fotoğraf çekmiş. 560 fotoğraf var. Böyle deyince kulağa hoş geliyor değil mi?
Oo. Aa, bu o kadar kötü.
Kanka içinden 10 tane alamaz. O kadar kötü. 10 tane fotoğraf yok. Benim ağzım yüzüm kaymış. Hiçbir yani adam gibi fotoğraf yok. Instagram'a falan attığımız postlar da hep telefonlardan çekilme fotoğraflar. Biliyor musun? Öyle şey değil ya. Oradan bir saplandık. Vallahi annem de dedi keşke Eren çekseydi falan dedi. Neyse bayramdan sonra da tatile gittik agalar. Orada bir kafa dinlemesi yedik içtik. Tabii formunda içinden geçtik bu arada. Usta 4 gün boyunca her gün bir öğün belki 1,5 öğün diyelim patlattık. Sabah Rice Cream'in yanında bir poğaça gider. Akşam kesin dışarıda yedik. Onlar da hep pis yedik ha, burger murger.
Bir Fethiye tatili yaptık ki. Ben Fethiye'ye bir gittim usta, Instagram'a bir giriyorum, herkes Fethiye'de amına koyayım. Fethiye o kadar meşhur muymuş anlamadım. Ama işte öyle kanka. Onun haricinde Fethiye'de bize sapladılar. Çok pahalı. Gitmek isteyen arkadaşlar cebini parayla doldursun gitsin. Her şey çok pahalı. Sonra döndük geldik. Ne yapalım ne yapalım. Aga biz balon gibi olduk zaten. Gelir gelmez hemen bizim Club Level'e indim. Erencim'le orada hemen eve gitmeden karşılaştık. Formu gösterdim, abi sulanmışsın. Biliyor sulandığını. Hemen pazar günü bir sıfır carb cycle yaptık. Pazar sıfır, pazartesi 200-300 tekrar sıfır derken sonra tekrar 100-200 derken çıkıyoruz işte. Ama birden kamikaze girdiğimiz için çok sıkıntıdayız. Açlıktan ölüyoruz. Halim böbrekler bağlıyor.
Böbrekler bağırıyor.
Aga yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? 3 günde bak inanmazsın. 3 günde 3. günün sonunda tartıldım. Tam 3 günde 5,5 kilo vermişim. Ne kadar su aldıysa.
Şu an toplam kaç oldu abi?
Kanka şu an zaten 2 gündür 3 gündür durdu. Bugün 6.
Hı hı.
gün 7. gündeyiz işte. İlk 3 gün kilo verdim. 3 gündür kilom aynı. Düşük karbonat yememe rağmen. Ya bir de kruzdayız ya, artık kruz iyice moda girdi aga.
Hı.
Hani ilaçlar artık bitti. Hani vücuttan da tamamen çıktı. Vücudun şeyi de yavaşladı.
Kaç hafta oldu? Evet.
Bu 4.
Zamana gel.
hafta kruzda.
Hı
Hatta 5'e gireceğiz yani. Artık vücutta hani biraz şey yapmaya, deri bir kalınlaştı zaten. Hani hissettim onu. Ve şapka operasyonu yaptık. Onun haricinde ne diyorduk aga? İşte 5,5 kilo verdik.
hı. Hı.
3 gündür kilomuz da aynı. Bir anda şeyden yüksekten sıfıra mıfıra düşünce vücut da şaşırdı amına koyayım. Da artık şeyi sabitlemem lazım. Usta biraz yükselteceğim ya gramajları. Usta derdim dermanım kesildi ya. Eren yarış kafasına girmişsin gibi hissettim, dedim ki ben bu yarışmayacağım herhalde.
Ama sen şöyle yapmadın ki, yavaştan girmedin ki abi, işte direkt laps dedin.
Usta bizde yok ki arası, kendin bilmiyorsun ya.
Direkt.
Bizde hiçbir şeyin arası yok. Ne ilacın arası var ne beslenmenin.
Evet.
Direkt sıfır. Kardeşim bir günde 1 kilo kaybı tükettik, ertesi gün sıfıra düştük.
Şeyde abi, mezarlıktan aşağıya
İlk sıfır yaptığımda sıkıntı yoktu biliyor musun?
Okulun yanından geç aşağı doğru.
Yani daha hiçbir şey yok ya. Ertesi gün yemişin dünyayı zaten. Bir iki gün sonra dahi bir gelmeye başladı. Yemin ediyorum ayağa kalkamıyorum ya.
Aynen mezarlıktan
Kanka kafa olarak normalim ama enerji olarak biteyim ya.
Yo ben görüştüydük ya abi, zaten sen çok kötüydün yani.
Hiç oturamıyoruz, şey yapamıyoruz. Bacaklarım dermanım yok.
Hı hı.
Aşağı.
Dün akşam
Aynen öyle.
Dobi'yi çıkarmadım tuvalete, tamam mı? Hani zaten eve 8-9 gibi gittik, dışarıda yaptıydım tuvaletini.
Hı hı.
Çok yorgundum kanka, ölüyordum.
Şey de abi bak Can da buraya geldi.
Dün gece Dobi'yi tuvalete çıkarmadım.
Adana'dan ben yani Adana'nın gelmiş biri değil ama de çocuk bana dedi ki de abi
Sabah bir kalktım eve yapmış. Yazık, tutamamış.
O da gariban yani. Önceki zamanda abi.
Kızamadım da daha. Benim suçum çünkü yani. Bile bile hani çıkarmadım, ben çıkarmadım. Kızamadım da. Yazık, yüzüme bir bakıyor, sabah bir görseydin onun bakışı. Kafa utanarak biliyor musun? Yazık garibime, bir tane bir şey diyemem. O yüzden sakiniz biraz.
Biraz da. Evet.
Östrojen seviyeleri her şey normal.
Biliyor musun?
Normal insan modundayız.
Mexico biliyor musun?
Ama özledim ya. Yüksek karbonhidrat yemeyi özledim. Aga şu sıcakta 1 kilo 1,5 kilo pirinç yemek istiyorum ya.
Tamam aşağı in aşağı. Şeye geç.
Bunala bunala yemek istiyorum.
Eski geç.
Bence şey olayı biraz abartı ya. İşte yazın bulk yapılmaz şu bu falan.
Yapılır. Usta bal.
Yapılıyor yani. Baksana definasyonda adam ne oldu?
Usta yani bu bulk'ın cut'ın mevsimi yok aga.
Bir hafta şey yaptı. Bence de ya.
O senin yarış cut takvimine göre ya da görünmek istediğin şeye göre değişir bu.
Abi geçen bak şarj aleti Sağ sol sordum sordum sordum. Ondan sonra baktım masanın yani gerisi gerisi gibi geldi.
Hani kışın bulk yapılır, yazın cut yapılır diye bir şey yok. Yazın da bulk yapılır, kışın da bulk yapılır, kışın da cut yapılır, yazın da cut yapılır yani. Buna odaklanırsan eğer sıkıntıya düşersin. Sonra ne olur?
Aynen devam et abi.
Çubuk kraker gibi gezersin.
Solunda şınav yapıyorsun.
Hı hı.
Şınav.
Yaz geldi, hadi cut yapalım dersen ve cut'a girersen ne olur?
Sağa dön.
Çubuk kraker.
Solunda bir tane şey var.
Çünkü zamanı değil.
Bisiklet var. Arabanın
Değil.
Zamanı değil.
altında. Gördün mü?
O zaman ne zaman?
Sarı.
Yeme zamanı.
Yeme zamanı.
Biz de ne için zaten bunu yapıyoruz? Hafif cut, start vereceğiz agalar.
Evet. Devam et. Devam et.
Kaç hafta kaldı bu arada?
Bir daha sağdaki
Kaç haftadır oldu?
Aga şimdi bu bir neye?
Bir hafta falan kalmış olması lazım.
Ha.
Start'a mı?
Aha.
Yok, daha biraz daha uzun süreceğim. Çünkü biraz daha dinlenmek istiyorum açıkçası.
Hayır. Fenerbahçe Park karşıya.
Şöyle yapmayı düşünüyorum.
Bu Mexico hemen yanındaki.
Planlarımızdan bahsedelim. Şimdi ben bir 4 hafta daha, yani 3 hafta daha bunu yaptık. 3 hafta daha şöyle şey, mini cut tarzı ya da yani normal standart.
Yani abi. Ama dip abi.
Hani hafif yağ oranını düşürmek, vücudu biraz temizlemek, suyu atmak istiyorum. Sonra daha net bir şekilde prep başlamak istiyorum. Çünkü prep'e ne kadar temiz başlarsan kanka o kadar güzel oluyor. Çünkü rebound'dan sonra deneyimledim ben bunu. Hani temiz temiz çıka çıka çok yüksek cüsselere çıktık yani, gördün sen. Ama şeyden yağ oranı yüksekken başladığın zaman kullandığın kanka ilaçların da verimini alamıyor. Harbi bak.
Vallahi ben
Ya da bir şeyini göremiyorsun. Değişkenlik göremiyorsun yani.
cumartesi, pazar, haftaya pazar ben sana var.
Çünkü belinin arkası dolup dolup geliyor aga. Hani yavaş yavaş çıkalım, temizleyelim, sonra yükleniriz zaten.
İstersen arabayı vereyim dedim. Yani abi de erken de abi geç olmaz yapacağım falan filan dedi.
Sonra Allah ne verdiyse zaten. Bakalım. Onun haricinde bugün ne yapacağız?
Söz vermiyorum diyor.
Bugün push yapacağız.
Ne?
Deload da bitti. Push yapacağız. Yüklenmeye başladık da. Nasıl bir antrenman geçer bilmiyorum.
Bugün omuz odaklı push yapacağız. Biraz antrenman şeyimiz de değişecek artık. Hareketlerimiz vesaire. Normalde iki hareket omuz yapıyordum. Omuz gününde de, yani omuz odaklı gününde de, göğüs odaklı gününde de. Şimdi omuzu 3 hareket yapacağım. Göğüsü 2'ye falan düşürmeyi düşünüyorum. Hani bugün göğüs gününde yine 3'e 2 gibi yapacağım. Bakalım. Şimdi buradan kahvemizi içelim hızlı bir şekilde. Zaten geç kaldık. Bayağı da saat 7 oldu.
Bugün salon her türlü boş ya.
Salon boş da kanka yemeği 3'te mi 3.30'da mı ne yedim düşün ya.
Hmm.
Salon boş da benim mide de boş aga. Buradan hızlı bir şekilde kahvemizi içeri salona geçeriz. Oradan da zaten idman detaylarını da çekeriz. Ha bu arada güzel haberlerimiz olabilir. Yeni gelişmeler var hayatımızda. Bakalım netleşince her şey zaten bir sonraki video kadar netleşir. O zamana kadar da şey yaparız. Antrenmanda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar geldik. Hemen bir ufaktan hemen yılan gibi ısındık. Şimdi bugün omuz odaklı dediğimiz gibi bugün yeni sistem, yani yeni sistem dedim, artı bir omuz hareketi ekleyeceğim. Yine klasik press lateral raise yapacağız. Bir de ön omuz yapmak istiyorum. Ön omuz şu öne doğru kaldırıyor ya, front bilmem ne.
Hı hı.
Dandun. Onu yapacağız. Sonra hemen bir pres yaparız. Bir fly yaparız göğüste de. Bir de arka kol bitti abi. Adam olana çok bile değil mi aga?
Ne daha ne yapacaksın abi vallahi
Ya daha ne yapacağım? Şimdi bir 20'leri taktım, ısındım. Bir 20 40-40 yapacağım. Bundan ısınacağım. Sonra work set'e başlayacağız. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Patron.
Çoraplarımla taytımın uyumu
Saat yeni mi aldın kral?
yorumlara yazın.
<laughs>
Yorumlara yazdım. Parayı bulmuş. Bu paranın suyu nereden
Hayır be,
<laughs>
geliyor?
indirimdeydi.
Aga bu para <laughs> nereden geliyor?
Kolay gelsin.
Sağ ol abla, hadi görüşürüz.
Para nereden geliyor? Görüyorsun değil mi Eren?
Ya işte bu YouTuber'lar da çok kazanıyor abi valla.
Ne?
Bu YouTuber'lar da çok kazanıyor. Ben en kalitelisinden şey almışsın.
Hani Kolpaçino da bir replik var. Kolpaçino da bir replik var.
Hı hı.
70 yaşına geldim bak benim götüm yırtık diye.
<laughs>
Sen indireyim. Bizim hanım marka giyinir, benim don yırtık şöyle baksın biliyor musun?
Ben hiç inanmıyorum. O Don kesin şu an şey Nike şeyde baksın.
He, gördün o gün. Eski, inanmayanlar eski videolara baksın. Çoraplar farklı.
<laughs>
Biri farklı, biri farklı.
Biri farklı biri. Şu ana kadar gücün bayağı düşmemiş gibi abi.
Güçte sıkıntı yok, hafif. Ya da olay antrenmana gelebilmek ya.
Kondisyon da belki.
Ben de antrenmana gelince her şey bitiyor. Şu kapıdan gireyim yeter. Her şeyi unuturum.
Güzel. Güzel. Ya da şimdi iki set bunu gireceğiz. Sonra bir back off. Hemen lateral. Ön omuz. Güzel. Omuzları büyütmemiz lazım. Omuzlar top gibi olmazsa bizi top ederler. Yüzüğe de alışamadım. Daha oynayıp duruyorum biliyorsun. Baksana bembeyaz oldu. Esaslı yüzük. Özel tasarım he.
Yalnız o bir de bak yavaş yavaş yukarı çıkıyorum.
Kareli mareli.
Bir de şu.
He, kayınbabamın hediyesi.
Peki, peki.
He.
Yakıştı mı altın sana?
Yakıştı tabii oğlum.
Altın haram.
Kim için?
Erkek için.
Niye?
Öyle yani.
Sebebini biliyor musun peki? Niye?
Sevini niye sevinemiyorum?
Erkeğin cinselliğine yani hormonlarını tetiklemesini engelmiş.
Evet ama gümüşün de arttırdığı söyleniyor.
Ha pezevenk haftalık 1 gram testo alıyor. <laughs> Sen hormonlara mı takıldın? <laughs> Allah Allah.
Ama şöyle düşün abi şimdi. Gümüş de taksan şey olacak.
Ha.
Haftalık 2 gram almışsın gibi olacak belki.
O da östrojeni yükseltir aga.
<laughs> Aromatize olur.
Meme şöyle olur.
<laughs>
Memeler şöyle olur. Hani metrobüste metroda inme düğmesi var ya kırmızı. Öyle olur.
Aynen.
Bildin değil mi?
Jineko Master olur abi.
Gözüne canlandır o düğmeyi.
Canlar.
O düğmeyi meme.
O far olur. O far olur.
Heh.
Evet. Farları yakmış denir ona sonra.
Öyle olur. Duman olur.
Hmm. Şimdiki hareketimizde
Şimdi hareketin lateral raised.
göğüs yok mu bugün?
Omuzdan sonra oğlum.
Hmm.
Yana açış. 20. Şimdi yana aç. Agalar. Omuzunu 3 boyutlu ve patlak vesaire omuz güzelliği istiyorsanız dumbbell yana açış kaçınılmazdır. Dumbbell yana açış yapmayan adam omuz çalıştım demez. Son set. Bitti mi? Ben de son set yapayım. Vallahi yeter.
Omuzları büyütmemiz lazım. Acaba aga çok değişik kafamda soru işaretleri oluşmaya başladı ya durduk yere.
Ne gibi abi?
Acaba Mart'ta istediğimiz size'larda olur muyuz ki?
Abi yani şu anda bile bu kadar büyüdüysen olursun bence ya.
Aga bana öyle gelmiyor işte ya. Siz gerçekten mi diyorsunuz yoksa?
Abi gerçekten de şöyle de bir olay var. Yani
Gerçekten bana büyükmüşüm vesaire gelmiyor.
abi imkansız ama öyle olmazsa ya.
İşte. İnşallah 120'lere falan görürsek bulk'ta 125'lere güzel işler başaracağız. Türkiye'nin kaslı fiziği 50 numarayla Akın Seyhanlı dedi rüyada.
Rüyada.
Rüya.
Gerçek olacak mı?
İnsan der ki oğlum abi olur mu?
Gerçek olacak mı? Hayır, rüyada derken devamını getiriyorum işte.
Olacak ama.
Ya. Bunu söylüyorum.
Olmak zorunda.
<laughs> Allah Allah.
Olmazsa yarış kariyeri bitti aga.
Har bırakır mısın?
Aga ben bırakmam. Ben bırakmak istemiyorum. Ölümüne yarışırım da bizim hanım izin vermez.
Who run this space shit? Who is that nigga that constantly trying to play with? Who on that fake shit? Who wanna talk hella shit, but in person I say shit? Who on that brand new? Who doing shit all so different they can't understand you? Who been the man to? Who been the man with the plan that these young niggas ran to? Who living free? Who got these hoes falling over the sea? K to the A to the M, I believe. I been that nigga that's so hard to please. Top of my class to the highest degree. Bitch, I'm the highest, the highest is me. All of these niggas be biased, I see. All of these niggas be trying to be, they ain't higher than me. Feeling like the MVP, feeling like the MVP. Ain't no one higher than we, ain't no one higher than team. Feeling like the MVP, Ain't no one higher than we. Ain't no one higher than team. Ain't no one higher than team. Yeah.
Nigga, I'm fucking your bitch. Took your money to glow up my wrist. Cops pulled me over for riding with tint. Then I showed them my ice and it froze all like me. MVP status, these rappers be at us, but we at a level they cannot surpass us. Space call me honest, Swarzy, we fucking the game up when back then they used to laugh at us. Fuck all the competition. When money is calling, it's no time to listen. I'm in my own position. I've been at the top for a fucking minute. 2016 edition, I'm coming back hard with no repetition. I set a fire ignition and vanish your roster with demolition.
İşte bu doldurdu ha. Burada pump geldi. Tek. Yıllardır vazgeçemediğim tek hareket ya.
İnanılmaz bir hareket bu arada ya. İple hiç o kadar hissettirmiyor da bununla inanılmaz hissettiriyor.
Triceps push down. Evet. Triceps push down. İran test topu. <laughs> Yorulduk dayı ya.
Hı hı.
Açım da aynı zamanda.
Normalde bu antrenmandan sonra 40 gram karbonhidratım vardı. Bir çılgınlık yapıp
Onu da mı almayacağım?
150 gram pirinç mi yapsam diye düşünüyorum.
Yani bence zaten attığın suyu atmışsındır abi artık yani ödemi vesaire.
Ya 3 gündür aynı zaten kilom da.
Hı hı. 5 kilo attıysan zaten daha ne kadar almış olacaksın ki?
Hiçbir şey. Ya işte. Bu harekette daha fazla fark ediyorum.
Hı hı.
Sağ solun güçsüzlüğünü.
Ama o güçsüzlük değil o şey abi. Sinir sistemi yorgunluğu. Şimdi bir kolunu gün içerisinde daha çok kullanıyorsun ya. O da doğal olarak daha çok yorulmasına sebep oluyor.
Ondan mı diyor?
Aynen. Ya bu şey gibi yani ben mesela solumla daha güçlü yapıyorum ama solum daha güçlü olması imkansız.
Son. Antrenman bitti. Şimdi gün içinde aktifliğim çok olmadığı için bugün az adım yapmışım. Hani artık yavaştan bir şeylere düzene oturtalım, start verelim ya da hani bir şeyler yapalım derdindeyiz. O yüzden günlük 10.000 adımı tamamlamaya çalışıyorum. Sabah kardiyo yapıyorum da zaten. Kardiyo haricinde 10.000 adım atmaya çalışıyorum.
Bugün gün içinde çok aktif olamamışım. 5-6 bin adım falan yapmışım. Şimdi antrenman bitti. Şöyle 1000-1500 adım falan, 2000 adım atıp hani akşam da katınca 10.000 adım falan olacak. Neyse arkadaşlar, bugünkü antrenmanı çektik. Güzel bir antrenmandı. Uzun 2 haftadan sonra güzel bir antrenman geçti. Alıştık. Videoları hızlı bir şekilde devam edeceğiz zaten. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.